Arkadaşlar, benim İbrahim. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yine tekim arkadaşlar. Ee, daha yeni e, Efe ile beraberdik arkadaşlar. Ee, o eve gitti. İn, e, bizdeydi bir iki saat falan. Video çekemedik çünkü onun internet bağlantısı bizimkisine bağlanmıyordu. Ee, şimdi buradan kazma yapacağım arkadaşlar. Yine bir crafting table yapacağım ama orası şuram kaşınıyor ya. Ee, sonra bir crafting table şuraya koyalım. Ee, ne yapalım arkadaşlar? Çubuk yapalım arkadaşlar. Ee, bir tane çubuk, bir tane taş kazma. Ay, şimdi taş kazma gelmedi tabii. Bu arada bundan sonra Kafa Topu Online gelecek. Efe ile e, Kafa Topu Online videosu çekecek. Çekeceğiz. E, o beni arayacak. Telefonumu arayacak. E, sonra yani bildiğiniz gibi Minecraft'ta aynı internette olmanız lazım ama e, Kafa Topu Online'da aynı internet gerekmiyor. Ama bu şeyde oluyor öyle. Ee, Minecraft'ta biz şeyde oynuyoruz. Tablette oynuyoruz ama bilgisayarda oynayınca hesabı seçiyorsun, giriyorsun. Ben hiç oynamamıştım ama böyle biliyorum ben. Bu arada hiç demir, memir hiçbir şey çıkmadı. Taştan başka hiçbir şey çıkmadı. Hadi abi hadi. Hadi abi hiçbir şey çıkmadı ya. Hayret. Bu ne lan? Toprak ne alaka arkadaş? Kömür var mı? Oo maşallah. İyi varmış. Bir tane yapalım. Dört tane yeter. Şununla şu şeyi alalım. Şuraya koyalım. Ee, kazmayı al, şunu kaz. <clears throat> Sürekli şuraları alalım. O, ne düştü daha yeni? Daha yeni lag oldu. Farkındayım. Ee, toprak kazım. Toprağın ne işi var yerin, yerin altında? Ne alakası varsa. Her neyse. Aha! Bu ne lan?
Şey mi bu? E, yerin en altında bulunuyor. Bunu diamond pickaxe'le bile kırılmıyor bu. Hiçbir şey yok. Şurası şeyse, aa, bir altı da varmış. Aa, kömür. iki, üç. Lan çıksana. Hadi hadi. dokuz, on. Niye on bir saydım diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü elmas, elmas, elmas lav etrafında bir de on birinci seviyede mi ne oluyormuş? on birinci seviye doğru da yalnız biz on birinci seri e, e, katta mı ne diyorlar ona? Şey demeyiz bilmiyorum ona. Pickaxe de bitti, bitecek. Yarı yarıya. Şimdi lav akacak var ya. Oo, hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle bir yapalım. Bir koridoru, odacık gibi bir şey yapalım. Aha, demir çıktı. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Size bir taktik. Üç tane daha da var galiba. Bir şey gözükmüyor ki, karanlık. Bakalım hemen. Şuralara bir kaz geç. Üstünde var mı? Oha. Birkaç tane daha bulduk. Ee, bu arada şey, benim sesim önce e, ama <clears throat> Facecam'deki ağız oynayışım biraz farklı gelebilir çünkü bende de öyle. Ben de anlamadım niye. Şuraya bir kazalım ha. İki blok falan. Aha, redstone çıktı. Redstone'un yanında elmas da vardır. Bunu da bilin arkadaşlar. Ana, bir tane daha bulduk. Açalım şunu da. Şunu da aç. Işık versin. Lapis lazuli de bunların az bir şey yanında oluyor. Ama çok yanında olmuyor. Kesin şuralarda bir yerde.
Şuralara biraz arkasından çevirelim. Çevirip gideceğim. Etrafını alacağım yani. Hadi abi hadi. Elmas zannettim. Ama e, bu redstone'ların yanında bazen olmuyor ama genellikle oluyor. yüzde seksen civarında oluyor. Nedense bizde olmadı. Aman lav çıkar. Hih. Kazma kırıldı. Of, bir de şey mi çıkacağız, yukarı mı çıkacağız? Nereden geldik biz? Kafam karıştı lan. Bakalım. Ya evet e, arkadaşlar şeye girince kafayı yiyor ya. E, e, çıkıyorsun şeyden. Buradaymış. Çıkınca şey oluyor. Oha, odunumuz yok. Yukarı çıkmamız lazım arkadaşlar. Balta var. İnşallah Efe hemen şimdi aramaz. Ya da arı, arasın ya da. Her neyse, sesim az gelebilir çünkü akşam hemen hemen on. Misafir de bayağı var. Ee, bayağı dedim iki, iki kişi var. O da biri dayım, biri teyzem, çocuğu, eniştem. Bir de bizim aile. O kadar. O kadar da çok değil. Bir de böyle dörtlü kazdınız mı? Size bir taktik. Şöyle yapın. Hemen çıkıyorsunuz. Daha hızlısı yoktur bence. Ya da böyle ya da böyle. Çıktık. O biraz kastı. Koyun. <clears throat> Yapacak yünümüz var mı? Yok. Bu arada beş tane demirimiz var. Gel buraya şimdi. Gel lan buraya. Hah, öldü. Bir tane yün çıktı. Şunu alalım. Şunu da alalım. Burada crafting table var. Ama her neyse, ne olur ne olmaz. Şurada bir, bir craft edelim bir şeyleri. Ee, burada bir tane chest niye yapamıyoruz? Abi ne kadar nubuz biz ya.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Daha odunu <clears throat> tahta, ne oluyor lan? Tahta yapmadan işte mutluluğumuz tuttu yine. Şöyle chest'imizi koyalım buraya arkadaşlar. Yok bu değil. Nerede lan chest? Ha, buradaymış. Böyle koyalım. Gereksiz eşyaları buraya koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ups. Ee, taşlarımız ne kadar çok varmış. Şunlar hiç işe yaramıyor ya. Normal taşlar bayağı yarıyor da bunlar hiç işe yaramıyor. Şu an altmış dörtlük değil de yirmi, yirmi yedilik kalsın. Fazla parmağımdan göremedim. Şu sekiz tane şey gitsin. Buna gitsin. Taş baltamız da varmış. Flint gitsin. Bu blok kalsın. Hmm. Yün kalsın. Ana bismillah. Bu arada mağaraya inmemiz lazım. Şey için yaratıklar gelecek. Daha yatak bile yapamadık arkadaşlar. Ananı bismillah. Arkadaşlar şu an ayaklarım titriyor. Lan kapat. Ay bayılacağım şimdi. Şu an titriyorum. Ay titreyince böyle bir soğuk oluyor. İçerisi de anne kaynıyor içerisi. Hele inerken şöyle bir şeye bağladınız mı, motora bağladınız mı artık anca duruyor. Şöyle inelim. on bir, on iki. Hadi abi, hadi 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 hadi. Ne kadar inmişiz ya. Hey şükür. İnşallah crafting table evet yanımızdaymış. Bir tane ocak yap yaptık yapalım. Ve şuraya, yok buraya değil. Şunu al. Almıyor da. Şurada bir şey var mı? Yok, buraya koyabiliriz. Ee, şunu da alalım. Şuraya koyalım. Şunları ısıtalım.
Bu arada arkadaş, e, şey söylemiştim. Her neyse, demirleri ısıtalım, başka şey yapalım. Taş kazma. Ee, taş odun. Şimdi stick nasıl yapacağız? Stick nerede? Ben bu gözlerim kör benim ya. Ee, başka ne yapacaktık biz? Kazma. İki tane yap abi ya. Bitiyor ya. Şunu buraya al. Bunu da buraya al. Tamam. Şimdi biraz daha kazabiliriz. Nereye kazacaktım? Şuraya. Gözükmüyor ya. Şuraya bir meşale koyalım. Şurada var mı? Yok. Gördüğünüz gibi demir kazmayla kazabiliriz. Beş tanesi ısındı. Ee, bayağı da bir seçenek varmış. Biz bir tane çubuk yapalım. Ve demir kazmaya alalım. Demir şey yapacağım aslında ama. Al şu demir kazmayı. Şunları al. Ee, şunları alalım hemen. Sonra videoyu noktalayalım burada. Oo, neydi? Oo, otuz sekiz tane. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.